Birinci.
Kripto paralarda aşırı değerlenme. Son düşüşten önce Bitcoin farklı seviyeler üzerinden düşüşler gerçekleşti ve bu durum diğer kripto paralar boyunca piyasada aynı şekilde izlediğini söyleyebiliriz. Özellikle Bitcoin başta olmak üzere kripto paralarda aşırı değerlenme durumu çok fazla olabilir ve bu durum, kripto para alım satım işlemlerini gerçekleştiren kişilerin karlarını realize etmeleri için büyük satışlar gerçekleştirilebilir. Bu yüzden kripto para fiyatlarında düşüşler meydana gelebilir. Bu düşüşler genellikle finansal piyasalar üzerinde sık sık olur ve eğer projelerin temeli sağlamsa, uzun vadede artış sergileyeceğini söyleyebiliriz. iki. Panik satışları. Panik satışlar genellikle bir proje hakkında çıkan dedikodular, devlet regülasyonları ve farklı mecralardan gelen açıklamalar başta olmak üzere farklı gelişmeler, kripto para piyasalarında ve Bitcoin'de panik satışını tetikleyebilir. Özellikle son günlerdeki gelişmelerin kripto para piyasasında panik satışları, piyasadaki belirsizlik ile birleştiği zaman ciddi sonuçları olabilir ve piyasayı daha da aşağıya sürebilir. üç. Yatırımcı psikolojisi. Finansal piyasaların tümü de olmak üzere kripto para piyasalarında psikolojinin etkisinin çok büyük olduğunu söyleyebiliriz. Kripto para piyasalarında devletler ve kuruluşlar, piyasayı olumlu şekilde etkileyecek gelişmeler çıktığında piyasada olumlu havanın sonucu iyimser bir psikoloji oluşsa da, tam tersi durumun olması durumunda yatırımcı psikolojisi tam tersi duruma döner. Bu ayrıca panik satışları ve stop emirleri ile birleştirildiği zaman ise kripto para piyasalarında yıkıcı etkileri oluştuğunu görebiliriz. Bu durumun önemli bir bölüm oluşturduğunu senenin başında Wall Street Bets subreddit'i, Dogecoin'i D O G E, aynı anda yüksek derecede alım gerçekleştirerek piyasa değerini yükseltip diğerlerini de kendilerine çekme işlemini tamamladıktan sonra aniden satış gerçekleştirildi. Diğer bir örnek ise, Tesla ve SpaceX'in C E O'su Elon Musk'ın Tesla'lar için Bitcoin ve Dogecoin kabul edeceğini ve şirketin de bir nokta beş milyar dolarlık Bitcoin aldığını söyledikten sonra kripto para piyasalarında ani satışlar gerçekleşti. Üçüncü örnek ise A B D Hazine Bakanı Janet Yellen'ın Bitcoin'in balon olduğunu söylemesi durumu da Bitcoin'in fiyatını düşürmede etkili oldu.
Dördüncü. Regülasyonlar. Devletler piyasaları regülasyonlar çıkararak etkileyen konumda olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden özellikle büyük devletler başta olmak üzere devletlerin çıkardığı regülasyonların önemli olduğunu söyleyebiliriz. Bu sene gerçekleşen son regülasyonların kripto para piyasasında son derece yıkıcı etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. İlk olarak özellikle Çin İlk olarak özellikle Çin'in kripto paraları yasaklaması sonucu gerçekleşen satışların kripto paraların değerini düşürdüğünü söyleyebiliriz.
Eel.
İlk olarak Çin'deki eyaletlerin Bitcoin ve Ethereum, E T H, madenciliğini yasaklayarak düzenlenen baskınlar sonucu madencilik aktivitelerinin çoğunun durdurulması sonucu kripto paraların piyasa değerleri düştü. Ayrıca Çin'in kripto para borsalarını yasaklaması ile birlikte Çinli vatandaşların aynı anda çıkma istekleri ile birlikte gerçekleşen satış baskısı ile birlikte kripto para piyasalarında çöküşün gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Ayrıca A B D'de on bin dolar üzerinde kripto para işlemi gerçekleştirilen kişilerin işlemlerini vergi dairesine bildirilmesi zorunluluğunu eklemesi de piyasada aktif olan kişilerin ellerindeki kripto paralarını satıp nakde geçtikleri için kripto paraların düşürüldüğünü söyleyebiliriz. beş Hash oranlarının düşmesi. Bitcoin gibi madencilik temelli kripto paraların değerlerinin bir kısmı madencilik ile çalıştığı için giderek artan hash gücü ve azalarak artan arzlar ile birlikte değerini korumasını ve artırmasını sağlar. Ama son günlerdeki gibi hash seviyelerinde ciddi azalmaların oluşması ise Bitcoin ve madencilik temelli kripto paraların değerlerini ciddi şekilde olumsuz olarak etkiler. Özellikle Çin'in madencilik aktivitelerini yasaklaması ve madencilik aktivitelerini gerçekleştiren kişilerin tutuklanmasına karar verdikten sonra madencilerin bir kısmı ekipmanlarını satıp piyasadan tamamen çıktılar. Geri kalan madenciler ise ekipmanlarının tamamını kripto para madenciliğine olanak tanıyan ülkelere taşıma çalışmaları madencilik seviyelerini düşürüp kripto para fiyatlarının düşmesine sebep verdi. Bu da, madencilik şirketlerinin kendi cihazlarını başka bölgelerde kurana kadar belli bir süre geçmesi gerektiğini hesaba katarsak, Bitcoin başta olmak üzere kripto paraların fiyatlarındaki düşüşleri açıklayabilir.
Altıncı.
Güncellemeler. Kripto paralarda güncelleme öncesi genellikle düşüşlerin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Bu durum özellikle madencilik tabanlı kripto paralarda veya madencilikten farklı bir algoritmaya dönmeye çalışan kripto paralarda bu durum gerçekleşebilir.
Ayrıca,
Madencilerin kabul etmediği güncellemeler ile birlikte kripto para fiyatları tamamen dibi vurabilir. Bu durumun sonucu olarak, kripto para güncellemeleri esnasında farklı koşullar hesapta olduğu için kripto para fiyatları olumsuz bir şekilde etkilenebilir.
seven. Bitcoin.
Yedinci.
Bitcoin'deki düşüş. Kripto para piyasaları genellikle Bitcoin tarafından domine edildiği için Bitcoin fiyatındaki hareketlilikler diğer kripto paraları da olumsuz etkiler. Ama bu durumun çoğu stablecoin'de olmadığını söylemek gerekir. Çünkü stablecoin'lerin değeri genellikle farklı ülkelerin para birimlerine bağlı oldukları için piyasa değerlerinde ciddi düşüşlere rastlamak zordur. Yine de, Bitcoin'de gerçekleşen fiyat çöküşleri kripto para piyasalarını olumsuz şekilde etkiler.
Sekizinci.
Medya. Medya kuruluşları kripto para piyasalarındaki düşüşleri direkt etkilemez. Aksine, farklı yerlerden gelen gelişmeleri kitlelere açıklamalarıyla bilinir. Bunun sonucu olarak, medyanın gelişmeleri farklı şekilde yorumlayıp kullanıcılara sunması ile birlikte kripto paralar üzerinde kötü etki gösterebilir ve bunun sonucu olarak kullanıcıların panik satışları ile birlikte kripto para fiyatlarını düşürebilir. beş T Medya sponsorluğunda Yatırım Parayı dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün sizlere kripto para piyasasındaki bilgileri paylaştık.